Biz insanlara başı dara düştükten sonra bir bolluk tattırdığımızda, bakarsın ki yine onların ayetlerimiz hakkında çirkin bir planı vardır. De ki, Allah plan tasarlama konusunda sizden daha hızlıdır. Kuşkusuz elçilerimiz sizin tasarlamakta olduğunuz planları yazmaktadırlar. Size karada ve denizde yolculuk yaptıran O'dur. Siz gemilerde bulunduğunuzda o gemiler içindekileri tatlı bir rüzgarla götürürken yolcular bu duruma çok sevinirler. Ama birden çok şiddetli bir fırtına çıkar, onları dalgalar her yandan kuşatır, onlar çepeçevre kuşatıldıklarını anlayınca dini yalnız Allah'a özgü kılarak, eğer bizi bu tehlikeden kurtaracak olursan, andolsun ki şükredenlerden olacağız diyerek Allah'a dua ederler.